Bizim zafer düğün bizim sırtımız yere gelmiyor bizim düşmanız esarete önderinde bizim bu gövdemiz.
Cumhuriyetimizin ilanının yüz ikinci yıl dönümünü büyük bir coşku, heyecan ve mutlulukla Ayvalık'ta Ayvalıklı hemşerilerimizle birlikte kutluyoruz. Biliyorsunuz Ayvalık çok özel bir şehir. Milli mücadelede böyle aktif olarak yer almış bir Kuvayi Milliye şehri. yüz ikinci yıl dönümünde Cumhuriyetimizin burada bulunmaktan, burada kutlamış olmaktan büyük bir kıvanç ve mutluluk duyuyoruz. Bugün çelenk koyma törenini yaptık. Atatürk anıtımıza çelenklerimizi koyduk. Yarın ise çarşamba günü şehir stadyumumuzda Cumhuriyet Bayramı etkinliklerine katılacağız. Ben tekrar tüm Ayvalıklı hemşerilerimin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyor. Programı izlemek üzere yarın ilçe stadyumuna davet ediyorum.